Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Mersin merkezden sektörün en iyisi MTM Plus konaklamadayız. Yanımızda ise firmamızın ortakları beyefendi Murat Öndüş ve İsmail Çolak bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. İsmail Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz sorması nasılsınız?
Sağ olun, çok sağ olun. Murat Bey siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz sormalı.
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahıslarınıza teşekkür ediyorum. İsmail Bey, şimdi burada profesyonel bir hizmet var. 2013'ten beri devam ediyor. Ama ben sizi önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize tanıtmak adına sormak istiyorum. İsmail Çolak kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
İsmail Çolak, Adıyaman doğumluyum. 1981 doğumlu. 15 yıldır otelcilik sektöründe uğraşmaktayım. Otelcilik sektöründen ayrılmamın sebebinin en büyük sebebi çünkü kültürümüzde otelcilik sektörü, yani bizim kültürümüzde otelcilik yok.
Evet.
Yani konaklama daha uygun oluyor misafirlerimiz için.
Yani ev tarzı, aile ortamının bir arada buluştuğu bir noktalar otelciliğin dışında daha iyi olduğunu düşünüyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii tabii şu an yani Türk kültüründe otelcilik diye bir kavram yok. Ev ortamı, misafirperverlik ön planda bizim genelimizde.
Evet, evet.
Biz de Murat Bey ile ortamla beraber ne yapabiliriz, ne düşündük. Ben otelden ayrıldıktan sonra böyle bir işe başladık. Yaklaşık 2013'ten beri bu işle uğraşıyoruz.
Devam ediyorsunuz.
Tabii devam etmekteyiz.
Peki, şimdi bulunduğumuz lokasyon yerde odalardan biraz bahsedelim. Öncelikle kaç odamız var?
70 dairemiz var.
70 daire var.
Tabii.
Burası tabi apart.
Apart, evet.
1+1
1+1 full eşyalı.
artı 2+1 de var.
2+1 seçeneklerimiz de var. Evet, mevcut.
Peki seçenekler de mevcut. Odaların içerisini anlatalım biraz. Ne hizmetler var içerisinde?
Evler full eşyalı. Yani bir evde, bir ev ortamında aradığın her şey bulunmakta.
Her şeyi bulabiliyorsunuz.
Tabii.
Ne var? Salon bölümü var.
Evet, salonu, yatak odası, mutfak bölümü. Yani iç tavasından tenceresine kadar bıçağın her, evet, bir ev, daire ev statüsünde.
Bir evde olması gereken her şey var. Evet. Peki internetimiz mevcut.
Tabii tabii.
Televizyonumuz, banyolarımız, normal her şey standart bir şekilde konuklarını burada ağırlayabiliyorsunuz.
Tabii her şey mevcut.
Peki şimdi Murat Bey size dönelim. Berabersiniz burada ama önce sizi de tabii tanıyalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Murat Öndüç kimdir? Sizin nasıl sektöre giriş hikayeniz gerçekleşti?
Ben daha önce nakliyeciydim zaten.
Evet.
1987 doğumluyum ben. Adıyaman Kahta doğumluyum. 2012 sezonunda Mersin'e ikamet etmeye başladım. 2013 döneminde de Ortağım İsmail Bey ile bir oturup konuşup konaklama üzerine neler yapabileceğimizi düşündük. Sonra konaklamaya atıldık. Beraber bir firma açtık. MTM Konaklama adı altıyla.
Evet.
Güzel projelere de imza atıyoruz yani bu arada tabii ki. 70 daireyle şu an müşterilerimize ve misafirlerimize hizmet veriyoruz. Tabii bununla kalacağını düşünmüyoruz. Yani bunun büyük bir tesis olarak kurmayı planlıyoruz, hedefimiz. 200-250 dairelik bir proje, 3 bloklu bir tesis planımız var.
Kompleks gibi bir şey düşünüyorsunuz. Bir site değil mi? Site tarzı.
Aynen tesis dediğimiz hani içerisinde alternatif olarak işte lokal spor tesisi, çocuk oyun parkı, kafe ve kafeterya gibi alanların da olacağı, içerisinde bulunacağı bir tesis düşünüyoruz.
Evet. İnşallah bu konuda da size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Yalnız tabii bu biraz zaman alacak.
Hedefler büyük.
Bir 2-3 yılımızı belki alacak bu tesisin, projenin yapılması.
Evet.
Şu an buradayız. Yenişehir Çiftliköy Mahallesi'ndeyiz. Tesisimizde şu anda iyi bir hizmet sunmaktayız.
Evet. Konaklama yeriniz gayet elverişli, kullanışlı yapısı var. Aynı zamanda tabii tesis güvenlik sistemleri de önemli değil mi? Kapılarımız olsun. Normal güvenlik sistemleri 7/24 izleniyor herhalde burası.
Mutlaka ki mutlaka. Çünkü öncelikle misafirlerimizi burada ağırlarken onların güvenliğini ve güven söz konusu olacak şeyler teşkil etmek.
Evet.
İşte dışarıdan gelen misafirlerimiz buraya geldiğinde kafasında hiçbir soru işareti kalmadan konaklayabilmeleri.
Peki rezervasyon ile mi çalışıyorsunuz?
Mesela hafta içleri yer bulunduğu gibi ama hafta sonları genelde işte Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar günleri yoğun olduğumuz takdirde rezervasyonla çalışıyoruz.
Evet.
Bunun için bir gün iki gün öncesinden mutlaka mutlaka rezervasyon yapmaları gerekiyor.
Sizi aramaları gerekiyor. Siz de ona göre çünkü yoğunsunuz.
Mutlaka.
Anladığım kadarıyla sürekli bir sirkülasyon oluyor. Peki günlük mü, haftalık mı, aylık mı seçenekler var mı böyle?
Biz otel konseptinde çalıştığımız için tabii ki önceliğimiz günlük üzerine. Tabii misafirlerimiz haftalık ve aylık da konaklamak istiyorlar. Hani bunun için de biz o olanaklar sunuyoruz.
Evet.
Haftalık ve aylık olduğu zaman tabii ki biraz ikramımız da oluyor kendilerine. Hani tabii günlük gibi değil.
Yani fiyat politikanız biraz daha kendilerine avantaj sağlıyor anladığım kadarıyla.
Mutlaka mutlaka.
Peki size başarılar diliyorum bundan sonraki çalışma hayatınızda. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek MTM Plus konaklamanın hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, sizi destekleyenlere bir teşekkürünüzle birlikte son sözlerimiz.
Öncelikle bizi izleyen ve bizi dinleyen misafirlerimize teşekkür ederim. Bizi buraya getiren misafirlerimize çok çok teşekkür ederim.
Evet.
Herkesi bekleriz. Burada burası herkesin evidir. Herkesin otelidir.
Evet.
Burada herkesi ağırlamaktan da gurur duyarız.
Herkesi buraya davet edelim o zaman.
Mutlaka.
Peki. Ben size teşekkür ediyorum. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı. İsmail Bey, çok kısa da sizden bir teşekkür mesajı alalım. Kapanış yapalım.
Tabii biz izlemekte olan bütün misafir olarak değerlendireceğim. Çünkü herkes bizim misafirimizdir.
Evet, burası bir aile ortamı sonuçta.
Evet, evet. Hepsine gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hepsini bekliyoruz kısa zamanda.
Peki. Ben de size teşekkür ediyorum.
Yani rica ederim.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı. Sizinle tanışmamış kişileri de Mersin'e, Yenişehir'e yolu düşenleri de buraya davet edelim. Konaklama ile ilgili hiçbir sıkıntımızın olmayacağı bir lokasyon yerimiz MTM Plus konaklamaya gelsinler, sizinle tanışsınlar. Burayı gezip hizmetlerinizi yakından incelesinler diyelim. Size başarılar diliyorum. İnşallah o hedeflediğiniz noktalarda tekrar sizinle buluşmak dileğiyle. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Mersin merkezden MTM Plus konaklamadan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.